Evet abi, Loop Hero'da en son nerede kalmıştık? En son boss'umuzu kesmiştik ve yeni bir karakter açmıştık. Hırsız karakteri. Bugün de hırsız karakteriyle oynayacağız. Bir de tarlaları açmıştık. Köyün yanına koyuyoruz filan, daha fazla can almamızı sağlıyor oradan geçerken. Hemen bir keşif diyelim. Bak artık ikinci seviye boss geldi abi yani. Biri kestim, iki gelsin diyor. Yani döngü başına düşmanların gücü daha fazla artacakmış. Ama daha fazla bonus kaynak verecekmiş. İkiye geçelim ya, bir de ikiyi görelim zorluğunu. Büyük ihtimalle ilk seferde patlarım yine ama. Şimdi abi bu savaşçı karakterle hırsız arasında şöyle bir fark vardı. Abi savaşçıda yüzük ve kalkan var. Hırsızda ise yüzük gidiyor. Yüzüğün yerine bot geliyor. Kalkan gidiyor. Kalkanın yerine ikinci bir kılıç geliyor. Şimdi ben hırsızla başlayacağım ama şöyle düşündüm. Dedim ki şimdi bu karakterin kalkanı yok. Yani savunması bayağı bir düşecek. Savunma neydi abi? Karşımdaki düşman bana elli vuracaksa bana mesela on vuruyordu. Çünkü kalkanımın bir savunması var. Buradaysa o olmadığı için bu karakterde ben kaçınma üzerine gitmem lazım. Yani düşmanın saldırısını artık kalkanımla değil kaçınarak savuşturmam lazım. İki kılıcım olduğu için sağlam hasar vuracağım. Onu almam lazım. Yani benim hayvan gibi hasar ve hayvan gibi kaçınma kasmam lazım. Ben savaşçıda zaten kendimi korumaya alabildiğim için can çalmaya gidiyordum mesela. Zaten savunmadayım abi diyordum. Can çalıyordum. Yavaş yavaş vuruyordum, kesiyordum. Bunda paldır küldür girişeceğiz. Hasarlardan kaçınacağız. Hadi bakalım. Bak şu anda dur hocam dur. Şunu bana bir ver şöyle. Kalkanımız yok. Bana oyunun başı kalkan verdi. Burada ne yapıyor? Bir şeyleri bunun içine atıyor lan. Ödül için kampta takas edebileceğin ganimet sayısı. Yani hırsız olduğum için bak buğday tarlası verdi bana. Ama bunun için köy gerekiyor. Vampir köşkünü, vampir köşkünü şimdi buradan geçince can alacağım ben. Şurada bir düşman oluşturabilirim. Şuraya köy atarım, tarla, düşman atarım. Bilmiyorum, bakarız işte. Hemen de vampiri verdi ha. Aa, köyü de verdi bana, enteresan. Şunu bir kes, bu neymiş abi? Yarasa sürüsü. Bu kastıklarımı başlangıç noktasına gelince çıkaracağım herhalde. Öyle bir mantığım var acaba? Aç abi şunu ya, ben görmek istiyorum lan. İhtiyacım var lan. Şimdi köyü verdi bana, bayağı bol bolundan köy verdi abi. Köyü buraya ver. Yanına tarla ver. Diğer yanına da tarla ver. Artık buradan geçerken sağlam bir can kasacağım. Ama köy attığınız zaman köy size bir görev veriyor. Önceki bölümde görmüştünüz. Bu görev de mesela şu anda şu anda bu yaratığa bir görev verdi üstündeki işaretten dolayı. O yaratığın canı yüzde iki yüz artıyor. Ulan ne tarla verdin ne şey verdin be kardeşim be daha oyunun başında. Şimdi dağı da vermedi ha. Şunları şuraya at da. Hocam bir köyü de buraya atabilirim hani. Bir köye attığım için tabii. İki köy atınca bir de haydut kampı atıyor. Halledilir ama be. Aynen bak kastığım şeyleri şimdi bana verdi. Bot ne veriyormuş? Bot bana kaçınma verdi. Ben kaçınma üzerine gideceğim zaten. Hasarımı arttıran bir kılıç geldi. Şu ikinci kılıcın yerine de bunu koyuyorum. Hasarım iyice artacak. Şu sağlam zırhı alayım. Ha, botta kaçınmada daha iyi bir bot varmış. Şu anda fena değiliz abi. Aa bak buradan bana köy bir tane zırh verdi. Savunmamı arttırıyormuş. Savunmam sadece şeylerden geliyor işte. Ekstra özellik olarak geliyor kalkan olmadığı için. Ama canımı azaltıyor. Almayayım bunu ya.
Şu savaş alanını ver abi. Şuradan bir sandık mandık düşürürüz. Şimdi <laughs> yeni itemler geldi. Buradan böyle seçmek de güzelmiş. Karşı saldırını arttırayım diyor. Arttır abi, şunun yerine gel. Kaçınma bonusu yüzde on ne lan? Bunu ver bakayım. Kaçınmamı düşürecek ama. Ha, kaçınmam arttı yüzde on dört. Ha, kaçınma bonusu benim ne kadar kaçınmam varsa yüzde on da ekstra mı ekliyor bu? İyiymiş ha. Bak tarlaların da böyle bir şey var işte. Her dört roundda bir korkuluk oluşturuyor. Haydutları keseriz abi. Bak işte görüyor musun? Daha oyunun başında sağlam vuruyorlar. Bir de bunlar ölmüyor lan. Diğer çarda bunları rahat kesiyordum ben. Abi bir tanesinde görev varmış ya. Şu görev olayı çok boktan bir şey. Abi en basit düşman bile bana sağlam vurabiliyor ya. Savunmam olmadığı için. Dur, iyi bir kılıç geldi. Kaçınmamı ben sağlam arttırana kadar yapacak bir şey yok yani. Böyle takılacağım. Şunu şuraya ver bakayım. Hasarım yirmi otuz aslında, hasarım iyi. Şimdi tabii bir yer, birazdan Goblin kulübesi oluşacak. O bizi zorlayacak da. Şimdi hasarını arttırayım diyor. Bu ne diyor abi? Kritik hasarını arttırayım diyor. Zırhlara bakalım bir. İki zırh verdi. Saldırı hızımı, karşı saldırımı arttırıyor ama canım düşüyor ya. Kritik hasarını yüzde kırk yedi arttırırım diyor. Bak bu yüzde kırk yedi arttırıyor. Bu da yüzde kırk arttırıyor abi. Şu an kritik hasarım coşacak. Bunu da zırh olarak alayım. Daha fazla zırh veriyor. Yani ele başladığımda biraz geriden başlamam kötü yani. Şuraya da şunu ver. Bak şimdi dövüşeceğim bunlarla. Bunların bana getireceklerini tabii az sonra alacağım. O bir sıkıntı aslında. Tabii görevden gelen bir bot var. Bakayım. Savunma veriyor. Saldırı hızı, kaçınmamı yüzde on bir veriyor. Kaçınmam benim yüzde on dört. Ha, savunmam yok. Bu dursun bakalım diyeceğim de bu yok olacak. Bunu al ya. Tamam, korkuluğu kestik. Şunları keseriz. Sağlam bir çara görev vermediği sürece atlatabilirim. Bak koru verdi abi. Koruyu da şuraya vereyim. Kan korusunu da yanına vereyim. Onu bir güçlendirsin. Korkuluk da sağlam vuruyor. Aha bir özellik aldım. Bunu hemen almam lazım bunu. Her öldürme artı üç can puanı yeniler. De ben kaç kişi öldürüyorum ki zaten yani. Bir turda yirmi kişi öldürsem altmış puan can mı alacağım yani? yüzde on ihtimalle aynı anda iki hedefe saldırırsın. Ya şu çok iyi işte. Elindeki bütün kartları unutulmuşa çevireyim diyor. Da elimde dört kart var hocam. dördünü unut- unutulmuşa çevireceğim diyor. Unutulmuş kartı kullanmak kahramanın can puanının yüzde onunu iyileştirir diyor. Bu iyi ya. Bunu ver. Oo, elimdeki bütün kartları unutulmuş yaptı lan. on üç tane unutulmuş verdi. Bu işte ilerleyen kısımlarda gelmesi lazımdı bu özelliğin. Erken geldi. Dur abi o zaman ne yapalım biliyor musun? Dur, yeni itemlerim geldi. Onlardan önce buğday tarlası atamıyorum tabii. Şu çayırı mayırı atayım. Şu unutulmuşla şunu sileyim. Elimdeki unutulmuşlar işte böyle boşa gidecek ya. Kaçınmayı yüzde yirmi iki arttırırım diyen bir bot. Aşırı iyi geldi bu. Bunu al. Kritikten önce direkt hasarını arttırayım diyen kılıçlar var. Ha, şu an iyi ya, şu an iyi. Goblin kulübesi verdi. Bak Goblin kulübesini atlatabilir miyim? Şu an atlatamam. Şunu yok edeyim. Canım da artmış olsun. Çünkü zaten korkuluklar falan canımı çok götürüyor abi. kırk mırk vuruyorlar.
Unutulmuş alarak yanlış yaptık ya. Ulan başka bir şey kart gelmiyor ha. Düzgün bir düşman atamıyorum kendime de, canım da çok az. Aha. Cadı geldi vallahi, sonumuz olmasın bu. Kaçınıyor bir de aşağılık, öyle bir kaçınıyor. Kritiği bir çaktım yalnız, köyüne yolladım. Şuradan geçerken canı çok az artıyor ya. Yetersiz artıyor, yetersiz. Kritik şansı, kritik hasar abi. Şu hasarı düşük olanı bir değiştiriyor. İki tane mi yaratık var? otuz dokuz vuruyorlar bana. altmış üç vuruyorlar lan. Bunlar zor abi ya. Şurada ölme. sekiz canım kaldı, öldüm. Balça öldüm, balça. Hırsız oynamak zor. Hiç savunması olmadığı için kaçınma çok iyi gelmediği sürece ilerleyemiyoruz yani. Ben bir düz savaşçımla bir ikinci seviyeye bir girişeyim bakalım. Bunda bir de direkt olarak veriyor ya kartları sana. Direkt değiştirebiliyorsun yani. Öbürünü de bekletiyor seni. Bak şu an ilk turlarda hiç zorlanmıyorum abi. Öbüründe canım yine gidiyordu. Savunma olmadığı için. Köy kartı verdi. Köy kartını şuraya ver. Yanına da bir tane buğday tarlası ver. Şurayı iyice güçlendireceğim ya bak şimdi. Şu tur geçsin. Bak buraya hem koru attım. Hem yanında kan korusu atıyorum. Hem de vampir köşkü attım. Burası zorlayıcı olacak. Korudan hatta bir tane daha mı versem buraya? Burayı iyice böyle bir ölüm şeyine çevireyim mi abi? Çevireyim çevireyim. Daha iyi itemler için. Vampirler artık yarasa sürüsü çıkarıyor ama. İkinci seviyede öyle herhalde. Oğlum ne kesemiyorum lan bunları ben. Harbi sağlam zorladı. Bir şeyler verdi de. Bu kadar da zorlama kardeş. Bir köy daha vereyim diyor. Ver. Buraya da bir tane haydut kampı. Çok hızlı gittim bu sefer. Bu sefer çok hızlı tutamadım kendimi. Aha bir tane de goblin kulübesi. Hayır. Hayır. Üç tane düşman koymuşum karşıma. Nereye kesiyoruz bunları biz? Bir de yarasa çıkardı. Oğlum ne kadar temiz kesildim ya yine. Hırsızla daha çok gittiydik ha. Abi çok hızlı. Hızlı ilerlemeye çalıştım. Beni o patlattı. Bir el daha. Sakin sakin yavaş yavaş gitmek lazım. Daha ilk elden bütün düşmanı yığdım aynı yere. Bu sefer daha sağlam, daha emin adımlarla ilerliyorum. Goblin kampı verdi ama önemli değil. Onu aşarım büyük ihtimalle. Bana bir sağlam bir kılıç lazım hocam ya. Sağlam kılıç verseniz bana hani en azından bir level üç tadında. Ekstra özelliğe de gerek yok. Baksana şuraya yaratığı otuz kez vurdum kesmek için yani. Unutulmuş verdi. Bakalım unutulmuşu belki Goblin'de kullanabilirim. Bir kılıç verdi, daha iyi kılıç. Orada oho burada bir tane cadı geldi buraya. Uçtu geldi, kondu cadı buraya. Ulan hocam ne yaptın sen ya? İki goblin var üstümüze bir de cadı attın yani. Kesemiyorum ki ben bunu. Kaçınıyor cadı.
Can, canı artıyor bir de. Tüh yazıklar olsun. Geri çekil. Bir deneme daha lan. Ben bu ikinci seviyeyi niye kesemiyorum abi? İkinci seviyedeki. Ya cadı geldi aşağılık gibi kondu oraya çünkü. Köyü attım bak buraya. Köyde görev veriyor. Gider goblinin üstüne görev atar. Tamam, bu sefer daha iyi gidiyoruz gibi. Önden kılıcı kalkanı güzel verdi bu sefer. Bak şimdi unutulmuş gelmeden. Ya ben alt tarafa geldi mi bu çayırı daha hemen hepsini atıyorum abi. Hiç affetmiyorum. E o zaman da düşmanlar aşırı güçleniyor tabi. O yüzden şu dağı tamamlayacağım. Ondan sonra unutulmuş gelince bu hazine binasının etrafını tamamlarım. Köy kartı da var. Yanına buğday tarlası atabilirim. Korkuluk oluşturuyor ama oluştursun. Güçlü bir rakip de lazım. Ya döngüleri de hızlı dönmek lazım çünkü her döngüde düşmanlar biraz daha güçleniyor. Yani bu da sonsuza kadar döneyim desem bu balçıklar güçlenip duracak. Bana sandık veren binadan lazım. Heh geldi ya. Bundan bazen iyi itemler düşüyor işte. Çayır mayır veriyor. Bunları da şu an atamıyorum. Şu hazine binasını atayım şuraya. Balçın canı yüz yirmi beş. Balçığı falan. Balçıkla dövüşüyorum. on bir vuruyorum, bana on vuruyor abi. Biz bu turu nasıl geçeceğiz lan? Ya bir zahmet şu balçıktan düzgün bir kılıç falan düşsün ama yani. Şuraya bir koru at. At abi koruyu. O da lazım çünkü. Balçıkları kesiyorum. Köy veriyor ama köyleri atamam şimdi. Şu anda canım iyi çünkü yani. Can toplamama gerek yok bir yerden. Sonunda adam gibi bir kılıç verdi abi. İşte bu kılıç bizi coşturur. Artık vurduğumu öldürebiliyorum sonunda. Şu çayırları hatta şuralara atabilirim. Goblin kulübesini oluştur abi. Goblin kulübesini oluşturabilirsin şimdi, tamam mı? Oluştur oluştur, önemli değil. Bu kılıcı bekliyordum çünkü. Şu an sağlam da bir yenilemem var. Bak daha yeni ki cadıya vuramıyordum bile. Buna da yine vuramıyorum abi. Ne kaçındın lan? Aşağılık seni. Kestim, güzel bir kalkan verdi. Can çalmanı tutayım diyor. Kaçınma ekleyeyim sana diyor. Savunmanı arttırırım ama yenilemeni düşürürüm diyor. Yenilemem zaten iki nokta dört abi, bu gelsin. Cadı geldi yine kondu bir yere bak gökyüzünden. Cibiliyetsiz. Güzel, şu savaş alanından yine verdi ya, bu iyi oldu abi. Bunu ver buraya. Şurayı da bir daha gelince burayı da tamamlayacağım. Sağlam bir kaynak götüreceğiz köyümüze. Sandık. Bana güzel bir zırh ver be. Ya da ne verirsen diyecektim. Zırh verdi harbiden. Yenilemeni alırım ama diyor kaçınma ve can çalma ekleyecekmiş. Ya yenilemem azalttım da can çalmam yüzde yirmi üç oldu. Şurada üç goblin var işte. O üç goblin sıkıntı. Güzel bir şey ver lan. Kalkan verdi. Ha, savunmamı arttıracak. Kaçınmamı ve can çalmamı azaltacak ama. Bakalım. Of, dört goblin ne lan? Aşağılık oyuna bak. Goblin sayısını arttırmış. İkinci seviyede. Üçü de öfkelendi şu anda bunların. Üçü de öfkelendi. Dur ben bir özellik alayım hemen. Kaçınma sırasında yüzde otuz beş ihtimalle karşı saldırı yapabilir. Her sabah kahramanın kılıcı gün ışığı ile dolar ve sonraki saldırısı tüm düşmanlara iki hasar verir. Hasar savunma değerinin yüzde yirmi oranında artar. Bu da iyi bir şey. Geçen bunu alıp gitmiştim biraz. Her sabah kahramanın kılıcı gün ışığı ile dolar ve sonraki saldırısı tüm düşmanlara çarpı iki hasar verir. Yani sabahtan sonra karşılaştığım tüm düşmanlara mı çarpı iki vuruyorum? Sabahından sonra balçıkla karşılaşabilirim. Bir işime yaramaz. Ama boss'la karşılaşıp ilk seferde çarpı iki vuracağım da yok hocam şunu ver ya. Ulan bu goblinler beni iyi zorladı yalnız ha. İkinci seviye goblinleri de sıkıntı oluyormuş. Can çalmanı koruyayım, hasarını bayağı arttırayım diyor. Ver hocam ver. Biz de seni bekliyorduk. Şu da sağlam vuruyor var ya. Kaçınmamı arttıran bir zırh geldi ama dursun. Bir tane dağ ver de ben bir tamamlanmış hissedeyim kendimi. Çayır mayır verip duruyor bana. Heh, şunu şuraya at. Burası tamamlandı, güzel. Gel kardeşim gel. Sokak lambasını şuraya ver, belki şunların sayısını azaltır ya. Yine dört tane çıkacak. Beni zorlayacak. Ha, burada can çalmanı arttırayım diyor. Kaçınmamı yok sayacak ama hasarımı arttıracak. Ver. Bir yüzük vermiş. Gerçek hasarını arttırırım. Saldırı hızını, toplu hasarını arttırırım ama yenilemeni alırım diyor. Ha, gerçek hasarını da düşürüyor ya. Dursun mu? Ya oyun diyor ki bu ikinci seviyeye gelmek istiyorsan diyor. Sen önce diyor biraz bir birinci seviyede bir dört beş tur daha at. Bir dört beş boss daha kes diyor yani ama. Ya bir tane daha Goblin Kulesi gelirse beni patlatır hocam. Zaten canım manım perişan olmuş durumda şu anda. Abi buna görev veriyor işte. Görev de mi vermedi? Görev vermiş işte ya. O kadar güçleniyor ki görev alınca. Bak bu görevsiz hali. üç vuruşta kestim mesela. Unutulmuş da şunu kes ya. Şu Goblin kulübesini kes abi. Yoksa bitirecek beni. Sandıktan iyi bir şey düşmesi lazım. Sandık yüzük düşürdü, dur bakayım. Savunma ekliyor, şunu ver ya. Bu daha mı iyi? Bu da kaçınmamı iyi arttırıyor. Kaçınmam zaten yüzde yedi, yüzde yirmi olsun, tamam. Kaçınabileyim bari ya. Şu iki goblini kes. Şimdi zaman kulesi günlerin yüzde elli daha hızlı geçmesini sağlıyor. Yanında bekçiler savaşa katılabilir diyor. Şuraya at bakayım, belki burada bir bekçiye ihtiyacımız olabilir. Bekçiler vampirlere karşı savaşamıyordu. Onlardan korkuyorlardı. Şu kayayı buraya ver. Gözcü diye bir şey geldi lan buraya. Saldırmak yerine müttefiğine otuz büyük kalkanı verir. Kaçtı. O neydi abi böyle? Şu sokak lambasını şuraya ver. İki tane cadı kondu yine ya. Oğlum bu gözcü benim attığım şeyden dolayı mı geldi ya? O hani bana bekçi verecekti yanıma? Şimdi yeni bir kılıç geldi. Can çalmamı alıyor ama hasarımı arttırıyor ya, almam lazım. Can çalmanı korurum diyor. Yenilemeni arttırırım diyor. Gerçek hasarında durur filan diyor. Zırhımı arttırıyor, can çalmamı alıyor. Olmaz. Şu an bir şekilde döndürüyorum kendimi de.
Şu cadının kaçınmaması lazım abi. Canını arttırıyor kaçındıkça. üç tane mi cadı var lan haritada? Bunu da kesiyoruz bak. Bunu da kestim. İleride bir tane daha var. Bu cadı değil mi? Bu ne bu? Orada bak buraya cadı mı kondu abi? Cadı geldi oraya bir daha kondu ya. Ben yine kesecekler. Neymiş bu? Ha, gargoyleymiş. Gargoyle de koydum oturtuyor ama yani. Allah'tan kestik onu da. Yenilememi bayağı arttırıyor lan bu yüzük. Hem de dört nokta iki. Değer mi? Değer ya. Bak köy kartı geldi. Şimdi köy kartından bir kere daha atsam şuraya. Bir tane haydut kampı oluşturacak. Ben ama döngümü zor tamamlıyorum işte ya. Döngümü ben daha tamamlayamıyorum hocam. Haydut bir gelse var ya ağzıma ağzıma vurur yani. Şu zaman kulesine bir tane de buraya at bakayım. Gözcüden bir daha oluşacak mı görelim. Lan balçıklarla dövüşüyoruz. elli iki hasar yiyoruz abi. Neyle dövüşmeye başladık biz ya? Hasarın aynı olur diyor. Can çalma kaçınma eklerim diyor. Ver ver. Biz de seni bekliyorduk. Bu gözcü denen şey neyden geliyorsa. Bu turu daha iyi atlatıyorum gibi şu anda. Al işte. Cadı geldi. Korkuluk geldi. Bir de şu gözcü geldi. Abi ben neye vuruyorum şu anda? Bu cadı beni kesiyor ya. Adam gibi bir kalkan ver artık ya. Savunmamı yirmi arttırıyor. Saldırı hızımı arttırıyor. Ver tamam ya. Yenileme veriyor. Kaçınmamı arttırıyor. Kaçınmam yüzde on iki idi. yüzde yirmi altı olacak. Yenilemem düşecek ama. Ver ya. Kaçınabileyim bari abi arada. Aynen ya. Şunu attım ya. Buraya gözcü veriyor. Gözcü adamlara bir kalkan veriyor bedavadan. O kalkanı kesmek de çok zor işte. İki kez aynı düşmanla dövüşüyor gibi oluyorum yani. Günler daha hızlı geçince elemene geçiyor, onu da anlamadım abi. Günler hızlı geçince daha çok burada düşman spawn oluyor. Yani sabahında spawn oldukları için. Unutulmuş verdi bir tane. Unutulmuşa bakacağım şimdi abi. Of şuraya bak şuraya. <laughs> Şuraya bak, yine kesiliyoruz. Şuraya attım vallahi. Çayır, çimen bir şeyler attım oraya. Köy atacağım şimdi. Goblin kulübesi oluşacak. Şunları zaten nasıl keseceğiz bilmiyorum. Bu bana bir koyacak şimdi. Kaçındım Allah'tan. Bir kez daha kaçın lan. Bir kez daha kaçın. kırk yedi yedik. Bundan sağlam bir şey, elli üç yedim. Bundan sağlam bir şey düşmesi lazım abi. Savunmamı sağlam arttırıyor, kaçınma ekliyor. Kaçınmamı arttır bakalım ya. Hiç darbe yememem lazım abi. İşte burası sıkıntı. Abi şunu kes. Canım üç yüze kadar geldi bak. Yenilemem sayesinde biraz artıyor da. Yenileme artı can çalmadan artıyor birazcık. Yüzük verdi. Yüzük can çalma mı ekliyor? Saldırı hızı, savunma ve gerçek hasar ekliyor. Bu yüzüğü alayım ya. Çok özelliği var bunun. İkisine de kalkan verdi abi şu. Bu gözcünün oldu. Bunun amacı ne abi bunun? Ben bunu niye atayım ki? Kendime niye böyle bir zarar vereyim yani? Hadi şurası neyse bir şekilde atlattık da şunu sil ya, gözünü seveyim. Bir şey de atamıyorum şimdi. Bir tane daha goblin kulübesi oluşacak diye. Bir özellik geldi. Şunu bir alalım. İlk saldırıda yüzde yetmiş beş ihtimalle sersemlet diyor. Sersemletelim. Sersemlettim bak. İki kez vurma hakkı kazandım yani. Bu tur zorlu bir turdu ya.
Hasarımı sağlam arttıran bir kılıç geldi, bunu alacağım ya. Hasarımın artması lazım abi. Yoksa dövemiyorum düşmanı yani. Canım kaç? Canım düşük işte. Canım harbi düşük de bu turda bu turu sağlam geçersem toparlayabilirim. Ne verdi abi? Kalkan verdi de. Bendeki kalkan daha iyi bundan. Kılıç verdi. Can çalma, karşı saldırı, toplu hasar ekliyor. Hasarımı çok az düşürüyor abi. Bunu alırım. Şu an bana bak, şu gözcünün gitmesi lazım işte. Bana sağlam vuruyorlar. Nereden attıysam o gözcü şeyini. Ben bana yardım edecek zannettim ya. Bunun görevi mi var? Ya görev var diye balçığın canı üç yüz yetmiş sekiz abi. Balçıkla dövüşüyorum bak. Kafa kafaya balçıkla V S atıyorum şu anda yani. Olacak işte öyle. Bir unutulmuş kartı ver. İki unutulmuşa ihtiyacım var benim. Ulan yamuldu mu lan? Yamuldu mu lan? Şuna kalkan verdiği için şunu dövemiyorum ya. O olmasaydı ben şu ana kadar çok iyi gelirdim. Abi can çalmamı falan almasın diye zırhı değiştirmiyordum ama çok sağlam bana bir kalkan lazım. O yüzden zırhımı değiştirmek zorundayım. Devam. Tur atlatamayız büyük ihtimalle. Şu savaş alanından bir tane şuraya ver de. İyi bir item lazım bize ya. Şu sokak lambasından bir tane daha ver şuraya ya. Vurdurma. Vurdurma kendine şuna karşı. Kaçın şunun vuruşlarından. Dur bakayım. Bir yüzük verdi bana. Ulan ikisi de benimkinden iyi değil ki. Oraya geldi cadı kondu ya. Ulan zaten zor durumdayım, bir de cadı kondu oraya. Hocam hocam gidiyoruz. Gidiyoruz vallahi. Şu cadı bizi götürecek şimdi. Koy şu cadıya. Abi cadıyı kessen ne fayda? Ulan bak şunu vurdukça can çalıyorum ya. Biraz canımı yükseltiyorum bunu döverek. Savunmama saldırı hızı. Savunmamı biraz düşür, can çalmamı arttır. Can çalmam kaç? yüzde otuz iki oldu. Şundan can çalarak belki bir yere gelebilirim. Hani kaçınıp can çalarsam toparlarım diyecektim. Bundan bir tane daha ver hocam. Bir tane de şuraya ver. Bak vuruyoruz can çalıyoruz. Vuruyoruz can çalıyoruz, kaçınıyoruz, tamam mı? Arada sağlam can çaldığımı gördüm orada. elli bir falan da çaldım. Bundan falan kâra geçiyoruz. Artık şunlardan kâra geçtiysek iyi durumdayız. Canım altı yüze çıktı. Bu turu atlatamam. Bu turu atlatamam. Son bir tur deneyeceğim. Kaynaklarım ne kadar? İyi de kaynak kasmışım. Burası harbi bana iyi kaynak vermiş. Bu turu atlatırsam dönüyorum. Tamam mı? Can çal abi. Can çal. Bundan çaldığım canla bir yere kadar geldim. Dur bakayım. Yenileme ekliyor, hasarımı arttırıyor. Ver abi. Can çalmamı arttırıyor. Biraz zırhımı düşürüyor. Can çalmamı bayağı arttırdığı için aldım. Can çalmam yüzde kırk. Şöyle rakiplerden can kasacağım yani. Bak bana vurduğundan çok canını aldığım için kastım. Şu bir unutulmuş bir gelse de şunu bir kaldırsam şu aşağılığı ya. Neyse buradan can çalarak canımı neredeyse fullledim lan. Bayağı iyi oldu ha. Şunları keserim. Savunmamı arttırıyor. Toplu hasar, saldırı hızı, kaçınma. Can çalmamı elimden aldırtmam. Yenileme ve can çalma sayesinde canımı yükselterek dövüşebiliyorum hala. Ulan nasıl bir alana etki ediyorsa her yere gözcü veriyor kardeşim ya. Güzel lan, canımı fullledim ha. Can çalmam bir iyi artınca iyi bir konuma geldik yani. Bunlar tabii bir araya gelince bizi zorluyor ama.
Ulan şu gargolyayı kesemedim şu cadı yüzünden, cadının hayaleti yüzünden. Bir de buna görev mi verdin? Ne yaptın abi? Kesemedik bir türlü ya. Ulan bir tane daha çıktı hayaleti kardeşim, bu nedir ya? Kes şunu gözünü seveyim. Bitirdi bizi, bitirdi ya. Hızlı hızlı vuruyor bir de. Dur lan, cephanelik diye bir kart verdi. Şunu bir kes bakayım. Bu cephanelik neymiş abi? Ek bir ekipman yuvası açar. Eşya kalitesini yüzde on beş azaltır. E ver bunu şuraya bakayım. Ne olacak? Aa, bana miğfer verdi. Yansıtma hasarı neymiş lan? Şu miğferi tak abi. Bu yeni bir miğfer daha geldi bak. Yansıtma hasarı diye bir şey var bunda. Ha, bak bu miğfer olayı iyi oldu abi. Yansıtma hasarını otuz beş yapayım diyen bir miğfer geldi de öbürü bana yenileme veriyor ya. Yenilemem altı nokta sekiz benim. Sokak lambasını nereye ver? Sokak lambasını yani bir yere vermeme şu an gerek yok ama şuraya atayım var şöyle. Bir tur daha gideri var şu anda. Bir tur daha gideri var. Hazineyi de şuraya ver. Şunu tamamlayalım hatta. Bu bana goblin verecek dedim. Goblin'i verdi işte. Kalkan verdi ama tamamlayınca. Kalkan nasılmış? Savunması daha iyi. Can çalması yok işte ya. Can çalmam yüzde kırk. Can çalma ve yenileme sayesinde biraz gidiyorum ben de. Sokak lambasını şuraya ver. dört tane goblin geliyor ya oradan. O sıkıntı. Yeterli değilim büyük ihtimalle şu anda. Bir de şu yaratık var ya. Kalkan veriyor ya şunlara. Baksana bak, burası zorlayıcı bir yer abi. Ne verdi? Yansıtma hasarı verdi. Yenilemeni koruyayım dedi. Toplu hasar vereyim sana dedi. Gerçek hasarını arttırayım dedi. Ver abi ver. Gerçek hasarın bir artsın da. Unutulmuş verdi bir tane. İşte bu unutulmuş da şunu kesmek lazım normalde. Ama şu yaratık neyse artık, zaten kapıştık yaratıkla yani. Unutulmuş da şu goblini sil ya, daha fazla goblin oluşmadan. Onun haricinde yapacağım bir şey yok. Baksana bak, zorlayıcı yerlerden biri daha. Şundan biraz can çaldık, güzel oldu. Şu an bendeki miğfer var ya, çok iyi geldi, ilaç gibi geldi. Şu cadının içine hayalet çıkıyor ya, ne kadar gıcık bir şey. Şu çayırı ver şuraya. İki goblin var bak. Goblinlerden birini keseceğim, öbürü öfkelendi bak. Canım düşük canım. Lan can dört beş çalıyoruz can var ya. Şu turu atlat hocam. Şu turu atlat. Bunları tamamla. Bana bir kaynak versin, geri döneceğim zaten. Kılıç verdi. Ya şu sağlam kallavi vuran bir kılıç vermiyor ki. Yenilememi elimden alsın istemiyorum bir de. Yenileme şu anda beni taşıyan şey bak. Canım şurada artıyor bak. Nasıl pat pat pat. Yani bak bana vurduklarından çok canımı arttırabiliyor. Miğferi vermesine rağmen zor dayandık abi. Ben zaten kaçacağım. O yüzden şu dağları mağları atayım ben buralara. Şu çayırları, çimenleri koy abi. Bak bir tane goblin verdi oraya ha. Ardıma verdi Allah'tan. Sokak lambasından da ver buralara. At yani. Tamam. Kaynağım ne kadar var? Çok sağlam bir kaynak aldım abi. Çok sağlam bir kaynak aldım. Ben geri dönerim. Ya normalde kapışsam, hani goblin şeyini atmasam kapışabilirdim. Bu ekstra miğfer de çok iyi oldu bana. Ama ne yapalım, dönelim. Daha iki tane de iksirim var ama olsun. İyi ilerlemiştim ama Geri çekilmem lazım daha iyi gelişmek için. Şimdi inşaattan açabiliyorum abi bak. Şimdi ne açabiliyorum? Erzak deposunu açabiliyorum. Bundan sonra diyor kamptaki insanlar için işlevsel erzaklar bulmaya başlayacaksın. Erzak üretme becerisini açar diyor. Harabeler kartını açıyor bu. Mezarlıksa işte mezarlıktan geçtikçe anı veriyormuş. Bize de mezarlık çok zorluyor ya. iki üç tane gelince iskeletten. Dökümcü ne veriyor abi? Cephanelik altın kartını açar. Bu cephanelik altın kartı çok önemli hocam ya. Bunu aç. Harbi önemli yani. Başka bir inşaata kaynağım kaldı mı? Şuna olan kaynağım bitti. Mezarlığa var da bunu açmam lazım. Bunlara ben level verebiliyorum ya mesela. Buna level atlatsam ne işime yarıyor? Banlıyor kartını açıyormuş level atlatınca. Demirhaneye level atlatınca demir ocağı kartını açar. Şuna level atlatmak lazım bak sahra mutfağına. Çünkü kamp ateşinin iyileştirme yükseltmesini yüzde sekiz arttırıyormuş. O iyi bir özellik. Fazladan iki iksir taşımamı sağlayan bir yükseltme daha var. Yani benim aslında ilk seviyeye girip orada bayağı bir kasıp şu binaları da yükseltmem lazım ki ikinci seviye boss'a öyle girebileyim. Şimdi kartlarımı düzelteceğim zaman bak fırtına tapınağı diye bir şey eklendi abi buraya. Bu değil lan, bana cephanelik eklenecekti. Cephanelik kartını açar diyordu abi. Nerede o kart? O rastgele geliyor herhalde. Her beş saniyede bir menzilinde bulunan rastgele iki hedefi çarpar. Yani beni de çarpabiliyor, karşı tarafı da mı çarpabiliyor? Kesin hep beni çarpar. Ama şu zaman kulesini kaldır. Buna ekle. Zaman kulesi boktan bir şey abi. Vampir köşkünde oynamıyorum, onu da kaldırabilirim. Sokak lambası, bunlar dursun. Bunlar dursun. Neyse bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölüm tekrar bir döngüye gireriz. Bossları kesmek kolay değil abi. Hırsız kartını daha iyi bir oynama şeyi varsa oynayabilirdim ya ama çok kestiler bizi. Neyse buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.